Herkese merhabalar sevgili takipçilerim. 13 Ekim Çarşamba günü Elazığ yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Elazığ'da 8 koşulu bir program bizi bekliyor. İlk koşu şart 4, 2 yaşlı İngilizler 1200 metre kum pistte start alacaklar. Fakat öncesinde hemen bir hatırlatma yapmak istiyorum. İstanbul videomuz yayında. Onu kanalımızdan bulabilirsiniz. Yarış analizleriyle sizlerle birlikteyiz. Yalnızca kupon yaptırmıyoruz. Aynı zamanda burada atları analiz edip size tercih yapma imkanı sunuyoruz. Siz en iyisinin hangisi olduğuna karar veriyorsunuz. Bu şekilde bir analiz videosu yapıyoruz. Bizim video tercihimiz bu yönde. Size basit kupon vermekten ziyade aslında burada tercihi size bıraktığımız bir durum var. Bu şekilde videoları yapıyoruz. Bunu da ufaktan böyle bir söylemek istedim. Bir girizgah yapmış olduk. Şimdi başlayalım. Bu koşu şart 4, 2 yaşlı İngilizler dedik. 1200 metre kum pist dedik. Kısa mesafede son yarışında bu pistte çok iyi gitmiş bir safkan var ki o da 4 numaralı Famous Love. Onu söyleyeceğiz. Famous Love açıkçası safkan yani son yarışını kazandı ve 1.14, yani rakiplerine bakın. Bu pistte 1.14 elde etmiş. En yakın rakibi 1.16. Ya başka söyleyecek bir şey yok aslında ama at atı geçer mantığıyla bakacak olursak şayet başka isimlere yönelebiliriz. Ama ben size şöyle söyleyeyim. Yani derece çok başka bir mevzudur ve 1.14 ile 1.16 arasında, ki o da 1.16 dediğimiz 1.17 neredeyse, bakın 1.16.99 ya 1.17. Şimdi arkadaşlar bu at 1.14.85 yapmış. 1.15'e 1.17 düşünün. 2 saniyelik bir fark var. Yani bu at Famous Love 2 numaralı en yakın rakibi Bali Kızı'nın 2 saniye önünde bitiriyor 1200 metredeki bir yarışı. Ve şimdi tekrar aynı pistte aynı mesafede koşulacak. Zaten bu atın olacaksa bir rakibi var bana sorarsanız, o da 2 numaralı Bali Kızı. Belki performans olarak 3 numaralı Zafirem de söylenebilir ama bu safkanın da 91 günlük bir aranın ardından geleceğini hatırlatmakta fayda var. Nitekim en iyi derecesinde 1.19 olduğunu görüyoruz. O yüzden bir temkinli yaklaşıyoruz tabii ki. Şimdi gelelim 1.16.99 1.17'lik derecesiyle 2 numaralı Bali Kızı'na. Onun performansına diyecek bir şey yok. 3 yarış galibiyet üstüne ikincilik. 24 günlük bir aranın ardından çok iyi dinlenmiş geliyor ama dediğim gibi rakibi çok kuvvetli. Bu arada ikilisi var Bali Kızı'nın Dağ Ceylan'ı. Eğer ikilisini bir taktik yarışı olarak koşarlarsa burada, nitekim öyle gibi gözüküyor. Yani Safkan'ın baktığınızda son 3 yarışında 2 beşincilik bir dördüncülük var. Muhtemelen burada benim tahminim o yönde ki Famous Love'ın ne kadar iyi bir safkan olduğunu farkındalar ve onu durdurmak için burada bu atı kullanacaklardır diye düşünüyorum. 7 numaralı Dağ Ceylan'ı 4 numaralı Famous Love'ı engelleyebilirse şayet bir şekilde, nasıl olursa artık, yani faul değil de bu kastettiğim mevzu. Yani hani Yarışın başlarında önünü keserek olabilir, bozarak olabilir, o atın temposunu önleyerek olabilir, istemediği bir yarışa o atı sürükleyerek olabilir. Bu bir şekilde olabilir. Birçok yöntemle yapılabilir bu konuda. 2 numaralı Bali kızını bu şekilde galibiyete ulaştırmaya çalışabilirler. Tabii bu dediklerimin hiçbiri de gerçekleşmeyebilir. Yani Dağ Ceylan'ı kendi yarışını koşup Bali kızı kendi yarışını koşup 4 numaralı Famous Love da kendi yarışını koşabilir. Şimdi burada başka isimler var mı? Çok da söylenecek bence hani göze çarpacak, hani bu at yani söylenmez mi be denilecek bir isim yok gibi geliyor bana. Bu sebeple ben 4 numaralı Famous Love mümkünse tek diyorum. Çünkü atın derecesini gösterdim size. 1.15'e 1.17 arasında 2 saniye var. Aynı pistte elde edilmiş. Bu pistte elde edilmiş 1200 metrede derecesine bakın. Biri 1.17 yapmış, diğeri 1.15 yapmış. Yani tercih sizin. 2 numaralı Bali kızı ikinci ihtimal olarak benim söyleyeceğim safkan. Başka da bu koşuyla ilgili fazla söyleyecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Zaten 7 safkan var. Gelelim yine 7 atın koştuğu ikinci koşu şart 4-3 yaşlı İngilizler bu sefer 2000 metre kum pistte koşulacak bir koşu. Burada biraz daha birbirine rakip olacak isimler var. Onlardan birisiyle başlayalım. 3 numaralı Race Master, kapalı gözlük, starta kadar kulaklıkla getirilecek safkan. Açıkçası son yarışlarında son 4 koşusunda da çok iyi koşmuş. 3. 1. 2. 1. gelmiş. Onun performansına, formuna diyecek bir şey yok. Bu safkan gayet hazır. Rakiplerini net bir şekilde geçebilecek bir safkan. Kendini göstermiş bir safkan. 4 yarıştır iyi koşuyor. Ondan öncesinde bir çim deneyimi var, onu saymayalım. Yani at şu anda kaba kumda koşacak neticede. Rakibi kimdir derseniz, burada yakın zamanda iyi koşmuş bir ikinciliği bir birinciliği olan bir safkan var. 7 numaralı Tanerhan, Ferit Yardımcı ile koşacak o safkan. Dış start tercihli ama 5. kul var. Ne kadar dış size kalmış yani onun tabi yorumu. Son iki koşusunda bir ikinciliği bir birinciliği var bu safkanın. Haliyle bu da formda bir isim. Ben hani rakip olarak burada 3 numaraya 7 numarayı görüyorum. Ama 2 numaralı Michael Ara geçmişte önerdiğim bir safkan son koşusunda kötü koştu. Ondan evvelinde 5. 3. 2 kez 1. 1 kez 2. gelmiş. Kalitesi var. Son koşuda kötü koşmuş ama ne malum bu koşuda iyi koşmayacağı, değil mi? Yani düşünenler o ata yönelebilirler. Bir de çok daha düşükte olsa bir safkan var ki 4 numaralı Tangos belki yazılabilir ama ben Tangos'u daha geri planda görüyorum. Benim önerim 3 numaralı Race Master favori, 7 numaralı Tanerhan ikinci at olarak söylüyorum. Michael Ara biraz daha sürpriz kalacaktır. Tangos'un ise şansı düşük olan safkan olarak görüyorum. Bunu belirteyim. Bana sorarsanız hani ben oynasam nasıl oynardım bu koşuyla ilgili? Muhtemelen 3 numaralı Race Master daha ön planda olduğu için tek atılabilir derdim. Ama bir önceki koşuda da dediğim gibi 4 numaralı Famous Love vardı tek atılmalık. Yani bu koşuda aslında bu iki yarış içinde şöyle söyleyeyim size. İster ikisini de tek geçin, İsterseniz de ya birinde tek geçip diğerinde geçmeyin. Öyle bir durum var. Hani öyle bir durum var. Zaten bu altılıyı bağlamadığı için biliyorsunuz ki 8 koşul program altılıyı bağlamıyor. 7'li plasenin bu ilk ayağı, bir de birinci dörtlü ganyanın ikinci ayağına bağlı. Burada çok fazla kafaya takacak bir şey yok altılı oynayanlar için. Onu söyleyeyim. Gelelim 3. koşuya. 3. koşuda 10 safkan start alacak. Handikap 14, 4 ve yukarı Araplar 1800 metre kum pistte koşulacak bir yarış olacak. Bu ilk tercihimiz bizim burada 2 numaralı Çakır Ali olacak. Çakır Ali 58,5 kiloda start alacak olan safkan son 6 yarışında hep tabela yapmış bir isim. Kilosu güzel, mesafe iyi, uygun. Son yarışlarına baktığımızda da 3. 1. 5. 4. 1. 3. gelmiş. Gayet formda bir isim. Rakibi var mıdır? Burada var tabii ki. 5 numaralı Sancak Çiçeği benim için buradaki en ön planlı safkan rakip olarak ona. Son 3 yarışında bir birincilik, bir ikincilik, bir dördüncülüğü var bu ismi. Başka hangi ismi söyleyebilirsin derseniz ben 7 numaralı Keştebata'yı söyleyebilirim. Keştebata son 3 yarışında bir birincilik, bir üçüncülük, bir beşincilik elde etti. Zorlama bir isim 1 numaralı Ünlü Prens olur. Biraz daha zorlama olur. Yani burada biraz daha hani yani ya tutarsa ya kaçabilir. Son koşuda bir ikinciliği var. Ondan önce son yarışta 6 koşusunda bir beşincilik, bir üçüncülük var. Geriye kalan 3 koşuda tabela dışı kalmış bir safkan. İhtimali düşüktür. Yine bu koşuda bir önceki koşuda da belirttiğim üzere aynı şekilde bir belirtmeyle gideceğim. 2 numaralı Çakır Ali bence önde ama tek geçme ihtimalimiz bu koşuda yok gibi gözüküyor. Çakır Ali yanına mutlaka 5 numaralı Sancak Çiçeği'ni yazalım. İsteyenler 7 numaralı Keştebata'yı da yazabilirler. 1 numaralı Ünlü Prens daha düşük şanslı olan bir safkan. Tabi diğer isimlerden yine sürpriz gördüğünüz bir yerden duyduğunuz bir duyum aldığınız bir safkan varsa mutlaka yazın. Bu sırf bu koşu için değil, bütün koşular için geçerlidir. Bunları hep böyle hatırlatmaya çalışıyorum. Çünkü belirttiğim üzere önemli olan benim tercihim değil. Ben size burada bunları analizini yapıyorum. Siz buradan çıkarımlar yapıp kendi yorumunuzu katıp bir kupon oluşturuyorsunuz. Bu çok önemli bir nokta. Nitekim buna istinaden gelelim 4. koşuya. 13 safkanın start alacağı handikap 13, 3 yukarı İngilizler 1700 metre kum pisti koşulacak arkadaşlar bu koşu. Burada benim için ön plana çıktığını düşündüğüm bir isim 6 numaralı Hawaii Storm. Ama şimdi arkadaşlar bu koşuda çok fazla böyle bir yüksek kilo var. Anlatabiliyor muyum? 1700 metre fazla uzun bir mesafe değil ama yüksek kiloda safkanlar var. 62, 50, işte 60,5, 59,5. Bu kilolardaki safkanların işi biraz zor olacaktır yine de. Çünkü 55 kiloda rakipleri var. 56 kiloda koşan safkanlar var. 56,5 kilo keza öyle. Ben yine de burada 60,5 kilodaki Hawaii Storm'u söylemek durumundayım. Safkan son yarışlarına baktığımızda 4. 2. 3. gelmiş son 3 yarışında. Ondan evvel de son 6 yarışında yalnızca bir kez tabela dışı kalmış bir isim haliyle tabii ki ön plana çıkıyor. Yine son 2 yarışında 4. olan bir safkan var. Bogota 8 numaralı safkan. Ya da 9 numaralı Bayrossi son yarışında 4. oldu. Birazcık daha böyle bir sürpriz potansiyelli gözüküyor. Daha yüksek bir ganyanla gelebilir yine. Daha fazla para verebilir manasında söylüyorum. Yani favori manasında değil de.
Yine 10 numaralı Asparagas düşük ihtimalli ama potansiyeli var. Öyle bir safkan. Burası biraz daha sürprize açık bir koşu. Burada dikkat edin. Bir önceki ayaklarda, yani gerçi zaten altılının ikinci ayağındayız şu an ama hani bir önceki koşuda mesela şu koşuda belki 2 numaralı Çakır Ali'yi yanına sancak çiçeği yazıp iki safkanla geçip burada 4-5 at yazabiliriz belki. Böyle bir potansiyeli var bu koşunun. Belirttiğim atların özelinde kalabilirsiniz. Başka atları da tabii ki ekleyebilirsiniz. Biraz daha sürpriz olan 5 numaralı Vespucci mesela. Dilbağ starta kadar kulaklık ve göz koruyucuyla gelecek safkan. Son yarışlarında son iki koşuda istediğini alamadı ama ondan önce bir ikinciliği bir birinciliği var. Göz ardı edilemez bir performans bu. Yani mutlaka bir şeyler yapmış bu safkan. Kendi belli etmiş, yarış kazanabilirim diyor. Burada bir sürpriz isim olacaksa Vespucci olabilir, onu söyleyeyim ama dediğim gibi Hawaii Storm, Bogota, Bayrossi ve Asparagas ilk dördüm benim budur. Vespucci 5. at benim gözümde ama yani bu demek değil ki siz böyle oynayın ya da bu demek değil ki ilk 5 böyle bitecek. Böyle bir şey yok zaten. Kimse bunu tahmin edemez. Bu şekilde ben bu 5 atı önde görüyorum. Yine tahmin size kalmış tabii ki burada. Geldik 5. koşuya, 12 safkanın start alacağı Maiden 3 yaşlı Araplar 1600 metre kum pist koşusu. Burada açıkçası son koşuda ikincilik elde etmiş olan Son Nisan ablası benim önerim olacak. Meydandan çıkmaya en yakın safkan benim gözümde o. İki kez ikinciliği var. Onun haricinde start aldığı son 6 koşuda 4 kez tabela dışı kalmış. Yani safkan bir öyle bir böyle ama mutlaka kendini yazdıracak belli. Öyle gözüküyor. Nitekim ona rakip olarak gördüğümüz isim iki yarıştır dördüncü olan, geçmişte de bir ikinciliği olan bir numaralı Ömer Hat. Ama Ömer Hat'ın 62 kiloda olduğunu, yüksek bir kilo olduğunu, 1600 metrede rakibine bakıyoruz. Rakibi 57 kilo, kendisi 62 kilo. Açıkçası işi zor olacaktır. Yani pardon 55 kilo. Pardon, 55 kilo. Kendisi 62 kiloda 7 kiloluk bir fark var arada. Zor olacaktır. Yani Son Nisan ablasıyla Ömer Hat son virajda birbirleriyle rakip olurlarsa Son Nisan ablasının şansı çok yüksek. Onu belirteyim. Yani bu şartlar altında tabii ki Son Nisan ablasının performansı bizim için çok mühim oluyor. Geriye kalan kısım fazla bizi ilgilendirmeyecektir öyle bir durumda. Ama dediğim gibi ben yine belirtmek durumundayım. Ömer Hat buradaki önemli bir safkan. İki yarıştır dördüncü olan, geçmişte de bir ikincili olan bir isim. Başka isim düşünenler için daha düşük ihtimalle olan iki safkan var. 6 numaralı Stormman ya da 7 numaralı Varto Gımgım. Biraz daha düşük ihtimalli safkanlar ama yine düşünülebilirler. Onları öyle belirteyim.
Yine 11 numaralı Toşurnaz'ı yazacak olanlar vardır. Tahmin ediyorum ki 2 yarıştır 4. olan bir safkan bu koşuda yine bir tabela yapacaktır ama galibiyet ihtimali biraz düşük gibi geliyor bana. Diğer rakiplerini göz önüne aldığımız zaman. Bu koşuyla ilgili başka söylenecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Bu safkanlar yeterli olacaktır analizini yaptığımız. Diğer isimler için hani ekürülerden zaten Varto Gımgım'ı söyledik. Mesela onu yazınca Işık Varto da yazılmış olacağı için. Bu arada Işık Varto ilk defa koşacak. Evet, onu da belirtelim. Bakalım belki o at kazanır yani. Biliyorsunuz ki Elazığ'da idman bilgisine erişemiyoruz. O sebeple bir şey söyleyemiyorum çok detaylı olarak bu safkanla ilgili. Yoksa tabii ki diğer pistlerde olduğu gibi idman bilgilerinden edindiğim verilere göre sizlere bir şeyler aktarırdım mutlaka. Ama maalesef burada yok. Bu şekilde söyleyelim. Bu koşuyla ilgili başka bir şey yok gibi gözüküyor. Sizler tabii ki yine burada tercihlerinizi yapın. Sadece benim belirttiğim safkanlara bağlı kalmayın. Mutlaka başka bir isim varsa, hissettiğiniz bir safkan varsa, düşündüğünüz, duyum aldığınız, onu mutlaka ilave edin. Benim söylediklerimden çıkarabilirsiniz içinden. Size kalmış. 6. koşu 9 safkanın start alacağı handikap 15 3 yaşlı Araplara mahsus 1200 metre kum pistte koşulacak bir koşu. Son iki koşusunu kazanmış. Bence favori 7 numaralı Özüm Turaç olacaktır. 51,5 gibi düşük bir kiloda koşacak olan Ağa Karaca yavrusu safkan. Yani son iki yarış kazanmış. Ondan evvel bir ikinciliği bir üçüncülüğü var. Bu atı yazmamak için hiçbir sebep görmüyorum ben. Zaten bu pistte 1.24.62'lik bir derece de elde etmiş bir safkan haliyle kendisini belli etmiş net bir şekilde ortada. Bana sorarsanız rakibi olacak safkan burada 9 numaralı Alt Tepecikli olabilir. O da yine 1.24'lük bir derecesi var. Safkan'ın baktığımızda ama 4-4-5-1-4 şeklinde gelmiş bir performansı var. Üst üste yarış kazanmış olan 7 numaralı Özüm Turaç'a kıyasla tabii ki daha geride kalıyor. Diğer safkanlarla ilgili şunu söyleyeyim. 37 gün aranın ardından koşacak olan bir safkan var. 2 numaralı Supernatural. Belki onu tercih etmek isteyenler olabilecektir. Ya da 5 numaralı Sarraf Baba kesinlikle değinmemiz gereken bir safkan. Sarraf Baba burada aslında şunu belirteyim. 9 numaralı Altepecikli'den daha ön planda bir safkan. Onu atlamışım. Özür dilerim. 7 numaralı Özüm Turaç'la 5 numaralı Sarraf Baba arasında bir yarış bekliyorum ben. 3. sırayı muhtemelen Altepecikli alacaktır diye düşünüyorum. Sarraf Baba'nın son 6 yarışına baktığımızda 2-5-2, bir tane çimde ikincilik, peşinde birincilik ve üçüncülük geldiğini görüyoruz ve ben Sarraf Baba'nın buradaki şansını yüksek görüyorum. 52 kiloda olacaktı. Evet, 52 kiloda start alıyor bu safkan. Burada daha sürpriz görülen isimler de var tabii. Yani mesela 4 numaralı Kaçar Veysi 53 kiloda Ferit Yardımcı ile koşacak.
Daha sürpriz bir isim. Yani tercih edecekler varsa buraya yazabilirler tabii ki. Daha fazla at yazmak isteyenler için özellikle yani söylenebilecek bir safkan ama bana sorarsanız 7 ve 5 yeterlidir. İsteyenler başka at ilave edebilirler bu koşuya. Gelelim 7. koşuya. 9 safkanın start alacağı şart 4-4 ve yukarı Araplar 1200 metre kum pistte koşulacak bir yarış arkadaşlar. Buradaki ilk önerimiz bizim 2 numaralı safkan Harun Baba olacak. Harun Baba son koşusunda ikincilik elde etti. Ondan evvel bir galibiyeti, bir ikinciliği, bir üçüncülüğü daha var. Son 6 yarışında 2 kez tabela dışı kalmış. Geriye kalan 4 koşuda üçüncülükten daha geriye düşmemiş bir safkan Harun Baba. Son koşusunda ikinci olan 9 numaralı Uça Uça bizim burada önereceğimiz bir diğer isim 54 kilo gibi düşük bir kiloda aprantisiyle start alacak olan safkan. Açıkçası burada son koşudaki ikinciliği ile burada birazcık daha sürpriz potansiyelini göstermiş olan bir safkan olacaktır diye düşünüyorum. Bir diğer isim 3 numaralı Kılavuz Ağası. Zaten onu da biliyorsunuz son dönemlerde hep yarışlarda ismini duyduğumuz bir safkan bir şekilde kendini belirtiyor. Son koşuda bir altıncılığı var ama ondan önce birincilik ve üçüncülüğü var. Bunlara dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Başka safkan düşünenler varsa yine burada diğer yarışlarda hep belirttiğim gibi aynen geçerlidir. İlave edebilirsiniz, çıkarabilirsiniz. Benim ön planda gördüğüm safkanlar 2, 3 ve 9 numaralı isimler öyle gözüküyor. Diğer safkanlarla da tabii ki nispeten bunların biraz gerisinde ya da sürpriz potansiyeli daha az gördüğüm için çok fazla değinmiyorum bu isimlere. Geldik 8. ve son koşuya. 13 safkanın start alacağı Maiden 3 yaşlı Araplar 1600 metre kum pistte koşulacak bir yarış. Açıkçası burada arkadaşlar benim ilk önereceğim isim 6 numaralı Son Martıoğlu olacak. Kapalı gözlükle start alacak. 57 kiloda Ferit Yardımcı idaresinde koşacak olan safkan son 3 yarışında bir kez tabela dışı kaldı. Geriye kalan diğer 2 yarışında 2 ikincilik elde etti. Haliyle bu safkanı önermemiz çok doğaldır. Ama rakibi çok kuvvetli bir safkan 8 numaralı Çinli Yar. O da dil bağı starta kadar kapalı gözlük ve kulaklıkla getirilecek safkan dil bağı takacak. Son 3 yarışında ikinci, ikinci ve üçüncü geldi. Adeta şu anda Maiden'dan çıkmak için büyük bir uğraş veriyor bu safkan. Yine bir diğer rakip, bu 3 at arasında bir galibiyet savaşı bekliyorum. 9 numaralı İlk Martı. O da baktığımız zaman son yarışlarında bir üçüncülük, bir ikincilik, ondan önce yine bir dördüncülüğü. Son 6 yarışında 2 kez dördüncü, 2 kez üçüncü, bir kez de ikinci gelmiş bir safkan. İlk Martı. Onu da burada galibiyet savaşında göreceğim. Geri planda kalacak safkanlar var mı? Var. Onlar da yine değineceğimiz isimler. 10 numaralı Karuk Kırı. Son koşuda bir üçüncülüğü var. Bu koşuda bir sürpriz yapması ihtimali olan bir safkan. 12 numaralı Siverek Gülü iki kez ikinciliğin ardından beşincilik ve dördüncülük alarak birazcık kendi potansiyeline, performansına gölge düşürdü. Ama burada belki tekrardan çıkış yapabilecek bir isim.
İlk defa koşacak olan Kibar Feyzo önerilen bir safkan. İlk defa koşacak, dediğim gibi çok bir şey söyleyemiyorum. O yüzden onunla ilgili idman bilgisi olmadığı için ama önerilen bir isim, onu belirteyim. Kapalı gözlük kulaklıkla start alacak. Kaliteli olduğu söylenen bir safkan. En azından Elazığ pistinde iyi olacağını düşünüyorum. Bakalım onu ne yapacak, onu seyredeceğiz. Onunla ilgili çok bir şey söyleyemediğimden dolayı tercih edin diyemiyorum sizlere ama tabii ki isteyenler onu da yazabilirler. Tabii Ganyan durumuna bakın. Nedir ne değildir, ne konuşuluyor. Herhangi bir duyum alabiliyorsanız alın. Yani mutlaka bunlara dikkat edin. Bu şekilde tercihlerimizi yapacağız diye düşünüyorum. 7 numaralı Uzun Soy'da bir üçüncülüğü vardı mesela. Belki isteyenler yazabilirler o safkanı da, düşünenler varsa. Başka çok bir şey olduğunu düşünmüyorum bu koşuyla ilgili. Özellikle bir sıralama vermek gerekirse ben yine de şöyle söyleyeyim. Hani 6 numaralı Son Martıoğlu ve 8 numaralı Çinli Yar ve 9 numaralı İlk Martı, bu 3 safkandan en az birini, hatta en az ikisini yazmamız lazım. Yani en az ikisini yazmamız lazım çünkü 3 safkan da yani böyle birbirine çok yakın vaziyette formda isimler, herhangi birisi rahatlıkla meydandan çıkabilir bu koşuda. Daha sürpriz isimler var mı? Belirttiğim gibi var. 10 numara, 12 numara, belki 4 numara bu safkanlar olabilirler. Bu şekilde söyleyerekten bu videoyu da burada bitiriyorum. İstanbul videomuz dediğim gibi yayındadır. Elazığ videosunu siz izlediğinizde çoktan yayınlanmış olacak zaten o. Bu şekilde bu videoyu bitirelim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın diye bir hatırlatma da yapıyorum ve herkese de bol şans diliyorum.